Hiç aynaya bakıp gücünüzün, enerjinizin ve hatta bir erkek olarak arzunuzun yavaş yavaş söndüğünü hissettiniz mi? Yalnız değilsiniz. Her sabah altmış yaş üstü milyonlarca erkek kendilerini daha yavaş, daha yorgun ve eskisinden daha az canlı hissederek uyanıyor. Ama ya her sabah yiyebileceğiniz enerjinizi, güveninizi ve hatta sertliğinizi doğal olarak geri getirebilecek basit bir besin olsaydı? Bu bir hap değil, bir takviye değil, internette dolaşan boş vaatlerden biri de değil. Bilimin bugün erkek canlılığının doğal anahtarı olarak tanıdığı güçlü bir kuru yemiş. Benim adım Doktor Ceren, ürolog ve erkek sağlığı uzmanıyım. on yılı aşkın süredir altmış, yetmiş ve seksen yaşındaki erkeklerin ilaçlara bağımlı olmadan güçlerini ve tutkularını geri kazanmalarına yardımcı oluyorum. Günü zar zor bitirebilen hastaların sabah rutinlerinde küçük bir değişiklikle enerji ve coşkuyla uyanmaya geri döndüklerini gördüm. Şaşırtıcı olan kısım, çoğu erkek potansiyel kaybının yaş yüzünden olduğuna inanıyor ama bu tamamen doğru değil. Canlılığınızı gerçekten tüketen kötü dolaşım ve hormonal dengesizlik. Ve sabahları yediğiniz birçok besin bu durumu daha da kötüleştirebilir. Ancak bu özel kuru yemiş süreci tamamen tersine çevirebilir. Bu videoda size hangisi olduğunu, nasıl tüketmeniz gerektiğini ve neden güç, dayanıklılık ve dolaşımı iyileştirmede bu kadar etkili olduğunu göstereceğim. Sonuna kadar kalın çünkü size günün tam olarak hangi anında yemeniz gerektiğini ve tüm faydalarını iptal edebilecek yaygın bir hatayı söyleyeceğim. Bu basit sabah alışkanlığı enerjinizi ve canlılığınızı geri kazanmanın sırrı olabilir. Birinci nokta. altmış yaşından sonra bir erkeğin vücuduna ne olur? Bu yaştaki erkeklerle konuştuğumda tekrar tekrar şu cümleyi duyuyorum. Doktor, artık eskisi gibi değilim. Sabahlarının daha yavaş olduğunu, enerjilerinin daha çabuk tükendiğini ve erkek olarak güvenlerinin artık aynı olmadığını anlatıyorlar. Gözlerinde hayal kırıklığını görüyorum, sizi eskiden tanımlayan bir şeyi kaybetme hissi. Gerçek şu, altmış yaşından sonra erkek vücudu farklı şekilde hareket etmeye, tepki vermeye ve toparlanmaya başlar. Arterler, her hücreye kan ve oksijen taşıyan otoyollar daha sert hale gelir. Kan eskisi gibi özgürce akmaz ve bu kaslarınızın, beyninizin ve evet, en mahrem bölgelerinizin daha az yakıt alması anlamına gelir. Bu yüzden yürüdükten sonra daha yavaş toparlanma, yemekten sonra daha fazla yorgunluk veya sabahları daha az sağlam sertleşmeler fark edebilirsiniz. Bu zayıflık değil, biyoloji. Aynı zamanda testosteronunuz, enerjiyi, motivasyonu ve erkek gücünü yönlendiren hormon doğal olarak azalır.
altmış yaşında çoğu erkek otuzlarında sahip olduğunun neredeyse yarısını kaybetmiştir. Bu sadece arzuyu veya erkek dürtüsünü etkilemez, aynı zamanda ruh halinizi, kas kitlenizi ve hatta uyku kalitenizi de dönüştürür. Aniden kendinizi daha sinirli, hiçbir şey yapmak istemeden ya da basitçe sönmüş bulursunuz. Buna bir faktör daha eklenir, besin emilimi. İyi yemenize rağmen sindirim sisteminiz vitaminleri, mineralleri ve amino asitleri eskisi gibi kullanmıyor. Eskiden size enerji veren yiyecekler artık işlevlerini yerine getirmiyor. Hücreleriniz daha fazla çinko, magnezyum ve sağlıklı yağlara ihtiyaç duymaya başlar. Vücudunuzu güçlü tutan temel bileşenler. Bu besinler eksik olduğunda vücut neredeyse boş bir tanklarla çalışmaya başlar. Hastalarıma bunu açıkladığımda bakışlarında bir ışık yanar. Yaşadıklarının bir irade eksikliği ya da erkeklik kaybı olmadığını, doğru şekilde beslenirse anlaşılabilecek, kontrol edilebilecek ve hatta tersine çevrilebilecek doğal bir süreç olduğunu anlıyorlar. İşte o zaman onlara diyorum ki, yaş gücü çalmaz. Sadece onu farklı şekilde beslemenizi ister. altmış sekiz yaşında emekli bir mühendis olan hastam, Juan'ı hatırlıyorum. Muayenehaneme kendini tekrar güçlü hissetmek için artık çok geç olduğuna ikna olmuş geldi. Egzersizi bırakmıştı, yakınlığa ilgisini kaybetmişti ve sürekli bitkin hissediyordu. Sohbet sırasında ona çok basit bir soru sordum. Her sabah ilk yediğiniz şey ne? Güldü ve cevapladı. Sadece kızarmış ekmek ve kahve, doktor. O anda sorunun kökünün orada olduğunu biliyordum. Fark etmeden enerjisini boşaltan o küçük günlük alışkanlıkta. Tüm erkeklerin bunu anlamasını istiyorum. Vücudunuz hala güçlü, tutkulu ve hayat dolu olmayı hatırlıyor. Eskiden zahmetsizce çalışan sistemler hala yapabilir. Sadece doğru yakıta, doğru zamana ve yeniden uyanmak için kesin beslenme türüne ihtiyaçları var. İkinci nokta. Gücü uyandıran kuru yemiş. Bu kuru yemişin gücünü ilk keşfettiğimde bir hekim olarak ben bile şüpheciydim. Erkek canlılığını bir gecede geri getireceğini vaat eden yüzlerce sözde mucize yiyeceğin geçtiğini görmüştüm. Ama bu mütevazı kuru yemişte bulduğum şey farklıydı. Boş bir reklam değil, onlarca yıllık araştırma ve binlerce yıllık geleneksel bilgelikle desteklenen bilimdi. Bahsettiğim kuru yemiş, ceviz.
Doğa onu neredeyse şiirsel bir şekilde tasarlamış, şekli insan beynine benziyor ama sadece zihni beslemekle kalmıyor, tüm vücudu besliyor. Her cevizdeki içinde gerçek bir güç kaynağı var. Güç, dolaşım ve erkek canlılığını doğrudan etkileyen benzersiz bir besin kombinasyonu. Her lokma dengeli bir karışım sunar. Omega üç yağ asitleri, bitkisel proteinler altmış, yaş üstü çoğu erkeğin eksik olduğu mineraller, şaşırtıcı olan her bileşenin ayrı ayrı değil, hepsi birlikte nasıl çalıştığıdır. Zamanın yavaş yavaş söndürdüğü şeyi vücuda geri vermek için. Cevizler L-argininden zengin doğal kaynaklardan biri. Vücudun nitrik okside dönüştürdüğü bir amino asit. Kan damarlarını açmaktan sorumlu molekül. Nitrik oksiti dolaşımı iyileştiren doğal anahtar olarak düşünün. Arterlerin gevşemesine yardımcı olur. Kanın tüm organizmada özgürce akmasına izin verir. Erkek güveni ve performansını belirleyen bölgelere bile. Kan daha iyi dolaştığında enerji geri döner. Oksijen her kasa ulaşır ve en küçük kılcal damarlar bile onlarca yıl önceki gibi çalışmaya başlar. Buna omega üçler eklenir. Kalbi güçlendiren ve hücreleri gençleştiren sağlıklı yağlar. altmış yaş üstü çoğu erkek arterlerde sessiz bir iltihaptan muzdarip, yavaş yavaş damarları daraltan ve kan akışını sınırlayan. Cevizdeki omega üçler doğal bir merhem gibi hareket eder, iltihabı azaltır ve arteryal duvarlara esneklik kazandırır. Bu yüzden sık sık tüketen erkekler sadece daha fazla enerji değil, aynı zamanda daha berrak bir zihin ve daha sakin bir ruh hali de fark eder. Çinko ve selenyum, her cevizdeki bu iki mineral eşit derecede önemli. Testosteron üretimini ateşleyen kıvılcımlar gibiler. Onlar olmadan vücut basitçe motivasyonu, kas kütlesini ve arzuyu yönlendiren bu hormonun gerekli miktarını üretemez. Hastalarıma hep derim, eğer vücudunuz sizi erkek olarak tanımlayan şeyi üretmiyorsa, kendinizi tam hissedemezsiniz. Ama daha fazlası var. Cevizdeki polifenoller kan damarlarını oksidatif stresten korur. Yıllar boyunca baskı, yetersiz uyku ve işlenmiş gıdalardan biriken hasar. Bu antioksidanlar kanı temizler, kalbin ve beynin doğal gücünü kazanmasına yardımcı olur. Her sabah bir avuç cevizle başlayan erkeklerin haftalarda değiştiğini gördüm. Daha dik yürüyorlar, tüm gün enerjilerini koruyorlar ve o kıvılcımı geri kazanıyorlar. Erkek canlılığının sessiz ama güçlü hissi.
Bu bir mucize değil. Doğru beslediğinizde vücudunuzun her zaman nasıl yapılacağını bildiği şeyi hatırlaması. altmış sekiz yaşında bir hasta, Pablo'yu hatırlıyorum. Bu alışkanlıkla üç hafta sonra bana dedi, "Doktor, bugün uyandım ve kırk yaşındayken hissettiğim gibi hissettim." Eşim de fark etti. İkisi de güldü ama gözlerinde daha derin bir şey gördüm. Umut geri gelmişti. Üçüncü nokta. Bilim bunu nasıl açıklıyor? İnsan vücudu kimyaya, biyolojiye ve hücrelerin nasıl onarıldığını düzenleyen doğal yasalara yanıt verir. Cevizleri tıbbi bilimin bakışıyla incelediğimizde sonuçlar gerçekten etkileyici. İlk kez verileri gördüğümü hatırlıyorum. Bir takviye şirketinden ya da çevrimiçi bir sağlık blogunda değil, tanınmış bir tıp dergisinde yayınlanmış klinik bir çalışmadan geliyordu. O çalışma, günlük bir porsiyon ceviz tüketen erkeklerin şunlarda ölçülebilir iyileşmeler yaşadığını gösterdi. Kan damarlarının esnekliği, nitrik oksit üretimi, genel üreme fonksiyonu. Bunu okuduğumda dikkatimi hemen çekti. Bakın, nitrik oksit her sağlam ve kalıcı sertleşmenin ve aynı zamanda her fiziksel enerji patlamasının arkasındaki gizli kahramandır. Kan damarlarına gevşemeleri, genişlemeleri ve kanın serbest akışına izin vermeleri gerektiğini söyleyen molekül. Onsuz, kalp sağlıklı olsa bile dolaşım yavaşlar, enerji azalır ve en mahrem anlar öngörülemez hale gelir. Cevizler, L-argininin büyük bir konsantrasyonunu içerir. Vücudun ilaç ya da kimyasal olmadan doğal olarak nitrik okside dönüştürdüğü. Haftalar içinde bu süreç kalbi, beyni ve üreme organlarını besleyen arterleri gençleştirmeye başlar. American Journal of Clinical Nutrition'da yayınlanan bir çalışmada, günlük diyetlerine ceviz ekleyen erkekler endotel fonksiyonunda, kan damarlarının iç yüzeyinin sağlığında önemli bir iyileşme gösterdi. Bu sadece cinsel performans değil, toplam canlılık meselesi. Kan daha iyi aktığında tüm organizma daha iyi çalışır. Kalp daha verimli atar. Beyin daha keskin hale gelir, kaslar hızla toparlanır. Genç hissetmeyle ilişkilendirdiğiniz her şey yavaş yavaş geri döner. İşte metnin devamı, dördüncü nokta. Cevizin testosteron üzerindeki gizli etkisi. Ama bilim burada bitmiyor. Cevizin erkek canlılığı üzerindeki etkisinin bir başka kritik yönü daha var. Testosteron üretimini destekleme yeteneği. Birçok erkek testosteronun sadece arzuyu etkilediğini düşünür. Ama bu hormon çok daha fazlasıdır. Kas kütlenizi, kemik yoğunluğunuzu, enerji seviyenizi, ruh halinizi ve hatta zihinsel netliğinizi düzenler. altmış yaşından sonra testosteron seviyeleri düştüğünde sadece libido azalmaz. Tüm yaşam gücünüz azalır.
Daha kolay sinirlenirsiniz, daha az motive olursunuz ve günlük görevler bile tükenmiş hissettirir. İşte cevizin parladığı yer burası. İçerideki çinko ve selenyum testosteron sentezi için kritik öneme sahip. Bu mineraller olmadan testisler kolesterolü testosterona dönüştüremez. U C L A'da yapılan bir araştırma erkeklerin diyetlerine günlük yetmiş beş gram ceviz, yaklaşık bir avuç, eklediklerinde sadece on iki hafta sonra sperm kalitesinde ve genel üreme sağlığında önemli iyileşmeler olduğunu gösterdi. Ama en etkileyici kısım şuydu. Bu erkekler aynı zamanda daha fazla enerji, daha iyi ruh hali ve gelişmiş cinsel fonksiyon bildirdiler. Hepsi günlük rutinlerine basit bir ceviz ekleyerek. Beşinci nokta, kalp sağlığı ve dolaşım. Her şeyin temeli. Erkek canlılığından bahsettiğimizde çoğu insan cinsel performansı düşünür. Ama gerçek şu, güçlü bir kalp ve sağlıklı dolaşım olmadan hiçbir şey çalışmaz. Sertleşme temelde bir dolaşım olayıdır. Kalp yeterince güçlü kan pompalamazsa ya da arterler tıkalıysa, vücudun geri kalanı nasıl hissettiğinizin önemi yok, fiziksel yanıt sadece gerçekleşmeyecek. İşte cevizin gerçekten parladığı yer burası. Harvard Tıp Fakültesi tarafından yapılan bir çalışma, düzenli ceviz tüketiminin şunları yaptığını buldu. L D L, kötü kolesterol, seviyelerini düşürür. H D L, iyi kolesterol, seviyelerini artırır. Arteryal plak oluşumunu azaltır, kan basıncını düşürür, genel kardiyovasküler sağlığı iyileştirir. Haftada sadece beş porsiyon ceviz yiyen erkeklerin kalp hastalığı riskinin yüzde otuzdan fazla azaldığı bulundu. Bu sadece istatistik değil, bu binlerce erkek için daha uzun, daha güçlü ve daha canlı bir yaşam anlamına geliyor. Hatalarımdan biri olan Miguel'i hatırlıyorum. yetmiş iki yaşında, yüksek kolesterol ve düşük enerji. Doktoru ona statinler reçete etmişti ama yan etkileri onu mutsuz ediyordu. Diyetinde küçük değişiklikler yaptık. Her sabah ceviz, daha fazla sebze, daha az işlenmiş gıda. Üç ay sonra kolesterolü önemli ölçüde düştü. Ama daha da önemlisi bana dedi. Doktor, yirmi yıldır böyle hissetmemiştim. Enerji dolu uyanıyorum ve eşimle olan bağlantımız farklı. Gözlerindeki ışık her şeyi söylüyordu. Sadece bir sayı değişmemişti. Hayatı değişmişti. Altıncı nokta, beyin sağlığı ve zihinsel netlik. Vücudunuz güçlü olsa bile zihniniz bulanıksa o güç anlamlı değildir.
altmış yaşından sonra birçok erkeğin fark ettiği en sinir bozucu değişikliklerden biri zihinsel keskinliğin azalmasıdır. İsimleri unutursunuz, konsantrasyon zorlaşır ve düşünceler eskisi kadar net akmaz. Birçok erkek bunun kaçınılmaz olduğunu düşünür ama değil. Beyin enerji ve beslenme ister, özellikle omega üç yağ asitleri açısından zengin beslenme. Cevizdeki ala, alfa-linolenik asit, beyni iltihaptan koruyan ve sinir hücrelerini destekleyen güçlü bir omega üçtür. Çalışmalar düzenli ceviz tüketiminin şunları iyileştirebileceğini gösteriyor. Hafıza işleme hızı, bilişsel esneklik, ruh hali düzenleme. Bir çalışmada yaşlı yetişkinler günde sadece on üç gram ceviz yedi, yaklaşık üç ila dört ceviz ve bilişsel testlerde ölçülebilir iyileşmeler gösterdi. Sizin için ne anlama geliyor bu? Daha keskin düşünme, daha iyi hatırlama ve gün boyunca daha fazla zihinsel netlik. Yedinci nokta, cevizi nasıl ve ne zaman tüketmelisiniz? Şimdi en önemli soruya geliyoruz. Cevizi maksimum fayda için nasıl tüketmelisiniz? Çünkü ne yediğiniz kadar ne zaman ve nasıl yediğiniz de önemlidir. Sabah en iyi zamandır, vücudunuz geceyi açlık durumunda geçirdi. Sabah açken cevizdeki besinler daha hızlı ve verimli emilir. Aç karnına yağlı yiyecekler yemek endişeliyseniz endişelenmeyin. Cevizdeki yağlar kalp sağlıklı yağlardır ve aslında sindirime yardımcı olur. İdeal porsiyon her gün yedi ila on ceviz yarımı, yaklaşık bir avuç. Bu size gerekli tüm omega üçleri, arginin, çinko ve selenyumu verir. Nasıl tüketmelisiniz? Çiğ ve kabuksuz, pişirilmiş ya da tuzlu değil. İşlem bazı besinleri azaltabilir. Biraz ıslatılmış daha iyi. Cevizeleri geçen gece dört ila altı saat suda bırakın. Bu fitat asidini azaltır, emilimi engelleyen bir bileşik ve onları daha kolay sindirilir hale getirir. Başka sağlıklı yağlarla birleştirin. Cevizeleri biraz Yunan yoğurdu, bir dilim avokado ya da bir kaşık zeytinyağı ile eşleştirin. Bu yağ çözünür vitaminlerin emilimini artırır. Smoothie'ye ekleyin bir avuç ceviz, muz, bir kaşık bal ve biraz badem sütü. Güçlü, lezzetli ve kolay. Kritik uyarı. Yapılmaması gereken şeyler. Birinci, şekerli yiyeceklerle birleştirmeyin. Cevizeleri kurabiye, pasta ya da şekerli yulafla yemek faydayı iptal eder. Şeker iltihabı artırır ve kan şekeri seviyelerini bozar. İkinci, fazla yemeyin. Daha fazla her zaman daha iyi değildir. Cevizler kalori yoğundur. Günde bir avuç yeterli. Fazlası kilo alımına neden olabilir. Üçüncü, bayat ya da acı tatlı cevizler yemeyin. Cevizler bozulursa acı tat, sağlıksız yağlar içerebilirler. Taze olanları serin, kuru bir yerde saklayın.
dördüncü hastanedendir. İçerdiği kalori ve yağ miktarı açısından diyetik düzenlemelerle yiyecek etkileşimleri takip edin. Sekizinci nokta. Gerçek hasta hikayeleri, değişim mümkün. Yıllar içinde yüzlerce erkeğin bu basit alışkanlıkla dönüştüğünü gördüm. İşte sadece birkaç örnek. Mehmet, altmış sekiz yaş. Doktor Ceren, ilk geldiğimde bitmiştim. Enerji yok, motivasyon yok, eşimle yakınlık yok. Her sabah ceviz yemeye başladıktan üç hafta sonra kendimi yirmi yıl genç hissettim. Sabahları sertleşme geri döndü, enerji gün boyu kaldı. Eşim fark etti, ben fark ettim. Kendimi yeniden erkek gibi hissediyorum. Ahmet, yetmiş bir yaş. İlaçlar almak istemiyordum. Kızım bu videodan bahsetti. Düşündüm, ceviz ne yapabilir ki? Ama dedim, neden denemeyeyim? Birinci hafta hiçbir şey. İkinci hafta biraz daha iyi uyumaya başladım. Üçüncü hafta sabahları daha güçlü kalktım. Şimdi dört ay oldu ve kendimi yıllardır hissetmediğim kadar iyi hissediyorum. Veli, altmış beş yaş. Kolesterolüm yüksekti, kan basıncım yüksekti, her şey kötüydü. Doktor Ceren bana ceviz yemeyi, daha fazla yürümeyi ve işlenmiş gıdaları azaltmayı söyledi. altı ay sonra kolesterolüm düştü, kilo verdim ve nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama yatak odasında her şey değişti, karım mutlu, ben mutluyum. Dokuzuncu nokta. Cevizi güçlendirmek için diğer doğal gıdalar. Ceviz kendi başına güçlüdür ama diğer erkek sağlığı destekleyici gıdalarla birleştirildiğinde daha da güçlüdür. Granada, nar, nitrik oksit üretimini artırır, kan akışını iyileştirir. Her gün bir bardak taze nar suyu. Koyu yeşil yapraklar, ıspanak, kale, pazı, nitratlarla dolu, vücut onları nitrik okside dönüştürür. Yağlı balık, somon, uskumru, sardalya, omega üç açısından zengin, iltihabı azaltır ve kalbi güçlendirir. Kabak çekirdeği, çinko açısından zengin, testosteron üretimini destekler, prostat sağlığını korur. Yaban mersini, antioksidanlarla dolu, kan damarlarını korur ve beyin fonksiyonunu iyileştirir. Avokado, sağlıklı yağlar, potasyum, testosteronu destekleyen kolesterol. Zerk, doğal antiinflamatuar, dolaşımı iyileştirir ve genel canlılığı artırır. onuncu nokta. Yaşam tarzı değişiklikleri, besinler yeterli değil, ceviz güçlüdür ama sihirli değildir.
Maksimum sonuçlar için onu sağlıklı bir yaşam tarzıyla birleştirmelisiniz. Birinci düzenli hareket. Günde en az otuz dakika yürüyüş, kuvvet antrenmanı, haftada iki üç kez hafif ağırlıklar, Kegel egzersizleri pelvis taban kaslarını güçlendirir. iki. Kaliteli uyku. Her gece yedi ila sekiz saat, karanlık, serin oda. Yatmadan önce ekranlardan kaçının, testosteron derin uyku sırasında üretilir. üç. Stres yönetimi, kronik stres testosteronu öldürür. Derin nefes alın, meditasyon yapın, doğada zaman geçirin, sevdiklerinizle bağlantı kurun. dört. Alkolü ve sigarayı sınırlayın. Alkol testosteronu azaltır ve dolaşımı bozar. Sigara kan damarlarına zarar verir. Her ikisi de sertleşme fonksiyonunu doğrudan etkiler. beş. Sağlıklı kiloyu koruyun. Fazla vücut yağı, özellikle karın bölgesinde, testosteronu östrojene dönüştürür. Küçük, tutarlı değişiklikler büyük fark yaratır. on birinci nokta. Ne zaman sonuç görmeyi bekleyebilirsiniz? En yaygın soru, ne kadar sürer? İşte gerçekçi zaman çizelgesi. İlk bir ila iki hafta. Daha iyi uyku kalitesi. Biraz daha fazla enerji, sindirim iyileşiyor. üç ila dört hafta. Zihinsel netlik artar. Ruh hali istikrarlı hale gelir. Sabah sertleşmeleri geri dönmeye başlayabilir. Egzersizden sonra daha hızlı toparlanma. iki ila üç ay. Artan kas gücü, iyileştirilmiş libido, daha güçlü, daha tutarlı sertleşmeler, daha fazla genel canlılık ve güven. altı ay ve sonrası, iyileştirilmiş kolesterol ve kan basıncı, daha sağlıklı vücut kompozisyonu, sürdürülebilir enerji seviyeleri, daha genç, daha güçlü hissetme, anahtar tutarlılıktır. Bu bir hızlı çözüm değil, bir yaşam tarzı değişikliği ama doğru yapıldığında sonuçlar kalıcıdır. on ikinci nokta. Son düşünceler. Bugün başlayın. altmış, yetmiş ya da seksen yaşında olmanız önemli değil. Vücudunuz hala güçlü, canlı ve tutkulu olabilir. Ceviz bir mucize tedavisi değil. Kimyayı, hormonu ya da zamansı durdurmaz. Ama vücudunuza ihtiyaç duyduğu şeyi verir. Doğru yakıt, doğru zamanda. Onlarca yıldır erkeklerin enerji geri kazanmalarını, güven geri dönmelerini, yakınlık geri gelmelerini, yeniden hayatta hissetmelerini gördüm ve hepsi küçük, tutarlı bir değişiklikle başladı. Yarın sabah uyandığınızda bir bardak su alın, bir avuç ceviz yiyin ve vücudunuzun ne yapabileceğini görün. Ona bir şans verin. otuz gün, her sabah. Kaybedecek bir şeyiniz yok ama kazanacak her şeyiniz var. Eğer bu video size yardımcı olduysa beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyiminizi paylaşın, başkalarına ilham verebilirsiniz ve unutmayın, yaş sadece bir sayıdır, güç bir seçimdir. Kendinize iyi bakın, dengede kalın, zinde kalın.